Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle lezzetiyle damaklarda tat bırakan hünkar beğendi yapacağız. Hünkar beğendimiz için öncelikle etimizi söylüyorum. yedi yüz elli gram kadar etimiz var. Kuşbaşı doğranmış etimiz. bir bir buçuk yemek kaşığı kadar salçamız, yarım çay bardağı kadar çiçek yağımız ve bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Öncelikle yağımızı koyuyoruz. Yağımız birazcık kızdıktan sonra kuşbaşı doğranmış etlerimizi atacağız. Şimdi kuşbaşı doğradığımız etlerimizi kızan tavamıza boşalttık. Bunlar suyunu e, bırakıp çekene kadar böyle tavamızda kavrulacak. Evet arkadaşlar, etim suyunu saldı ve çekti. Şimdi salçamı ilave ediyorum, bir yemek kaşığı salçamızı. Onunla bir güzel karıştıralım. Tuzunu da ilave edeceğim. Kavurmaya bırakacağım bunu. Biraz kavrulduktan sonra iki su bardağı sıcak suyumu koyuyorum etimizin içerisine. Biraz da bu şekilde kaynayacak. Şimdi bir çay kaşığı kadar da karabiber de ekleyeceğim. Baharatı da çok seviyoruz biz. Birazcık karabiber. Bir çay kaşığı. Tamam. Etimiz kavrulmaya başlasın. Gelin biz sizle beğendimizi yapalım. Şimdi ben e, yazdan hazırladığım iki tane büyük top patlıcanım vardı. Dolaba koydum. Onu çıkardım. Onları iyice şöyle doğradım. İyice ezeceksiniz bu şekilde. Tamamen ezdim patlıcanlarımı. Gördüğünüz gibi. Diğer malzemelerimize geçelim. Bir buçuk yemek kaşığı tereyağım var. Ee, biraz kaşar peynirim var ama siz bir çay bardağı koyun. Benim kaşar, kaşar peynirim az kalmış. O yüzden ben bu kadar koyuyorum. Bir çay bardağı kadar kaşar peyniri sizin için yeterli olacaktır. Ve bir buçuk yemek kaşığı unum var. Bir çay bardağı da sütüm var. Şimdi bir tavama tereyağımı koydum. Tereyağı şöyle eridikten sonra, kavrulduktan sonra unumuzu ilave edelim. Unumuzu biraz pembeleşinceye kadar kavuralım. Unumuzu kavurduk. Şimdi közlenmiş patlıcanlarımızı ilave edelim unumuzun içerisine.
Böyle de bir güzel kavuralım. Böyle iyice yedirdikten sonra bir çay bardağı sütümüzü koyalım. Şimdi de sütümüz çekene kadar kavurmaya devam edelim. Sütümüzü de çektikten sonra rendelenmiş kaşar peynirlerimizi ilave ediyoruz. Kaşar peyniriyle beraber de karıştıralım. Tuzumuzu da ilave edelim. Öyle karıştıralım şimdi. Bir çay kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Şimdi şu kaşarlar da eriyene kadar çok az bir 1 iki dakika karıştıralım. Şimdi beğendimiz hazır. Artık tabağımıza koyabiliriz beğendimizi. Geniş bir tabağa beğendimi aldım. Etlerim de suyunu çeksin. Üzerine de etlerimizi dökeceğiz. Hünkar beğendimizi artık etlerini ilave edelim. Beğendimizin üzerine. Benim etim biraz çok olmuş ama şöyle. Hünkar beğendimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.